Bugün sana öyle bir hırsızlık yöntemi anlatacağım ki duyduklarına inanamayacaksın. Getir, Yemek Sepeti veya dışarıdaki restoranlardan sipariş veriyorsun. Şimdi o anı hayalinde canlandır. Kapıda ödeme yapacaksın. Kurye kapıya geldi, paket teslim etti, kartını uzattın. Post cihazını okuttu. Şifreni de girdin. Cihaz hata verdi, ödeme alınamadı. Diğer post cihazından denedi. Tekrar şifreni tuşladın. Bu kez ödeme alındı. Nasıl bir tuzağa düşmüş olabileceğinin farkına dahi varmadın. Kuryenin ilk denediği post cihazı kartı kopyalamak için düzenlenmiş post cihazı görünümlü sahte bir mekanizmaydı. Eğer kurye tarafından getirilen post cihazıyla kapıda ödeme yapacaksan ilk denediği post cihazı hata verirse hemen bankanı arayıp kartını dondur, sipariş verdiğin işletmeye durumu haber ver. Ya ödemeyi nakit yap ya da bu durumda ödeme yapmayacağını söyleyip paketi geri gönder. Unutmayın, tedbir ihmalden iyidir. Bakın sırf bu yöntemle kartları kopyalamak için kurye olarak işe giren hırsızlar var. Videoyu kaydedip tüm sevdiklerinize yollayın, hesaplarınızda paylaşın. Herkes faydalansın.